Sabunu koydum legene, gör başıma ne Allah. Gel sana kurban olayım. Stres yok, gürültü yok, nizar yok, Adalı denen o psikopat yok, kadın dırdırı yok, yok oğlu yok. Gör başıma ne gele, kurban olam Allah'ına, seni bana verene.
Halil'in ailesi İstanbul'a geldi. Bugün yarın Bennu'yu istemeye gelecekler. Bir şeyler yapmalıyız Hazar.
Bennu ile konuştuk ya yenge. O kararlı ve gururlu bir kız. Babasına söz verdiyse yapacaktır.
Amcam da kararlı. Bir an önce evlendirmekle Bennu'ya iyilik ettiğini düşünüyor.
Ama yanlış düşünüyor Hazar. Zorda kalmasa Bennu hayatta o adamla evlenmezdi.
Ne yapalım peki yenge? Ne öneriyorsun? Yusuf evlenmesini sen de istemiyordun.
Bilmiyorum ki Hazar. Benim yanımda olup gözyaşı dökeceğine, uzakta olsun mutlu olsun diyorum bazen.
Bir de babamla konuşun. Belki o Nizar amcayı kararından vazgeçirebilir.
Gel ha gönül havalanma. Engin ol gönül engin ol. Dünya malına.